Herkese merhabalar, ben herawler wildrunner. Dear Esther'in ikinci bölümüyle kaldığınız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İkinci bölümün ismi Şamandıra'ymış. Şamandıra'dan devam ediyoruz. Hadi bakalım. En son çukura atlamıştık bir bölüm sonrasında. Yani bir bölüm öncesinde. Oradan devam ediyor olacağız.
Dear Esther, I have now driven the stretch of the M5 between Exeter and Bristol over 21 times.
Sevgili Esther, şimdi Exeter ve Bristol arasındaki M5 yolunda 21. kez geçtim. Ama elimde bütün raporlara, tanıklara ve hepsinin askeri tetik haritalarını işaretlememe rağmen yeri bulamıyorum.
But although I have all the reports and all the witnesses and have cross-referenced them within a millimeter using my ordnance maps, I simply cannot find the location.
Kanıt olmaları için işaretler olduğunu düşünebilirsin. Sandford dönüşü ve Welcome Break servisinin arasında bir yerde.
You'd think there would be marks to serve as some evidence.
Ama dikiz aynasında sürekli görmeme rağmen karaya çıkamadım.
It's somewhere between the turn-off for Sandford and the Welcome Break services. But although I can always see it in my rearview mirror, I have as yet been unable to pull ashore.
Denizde mi kalmış acaba? Ne taraftan gidelim? Sol, sağ, sağ. Ya da ikisinin ortasından gidelim. Neden illa bir yeri seçmek zorunda kalıyoruz ki? <laughs> Zaten gelişi güzel konmuş gördüğünüz gibi çitlerde. Burada bir bidon var. Final Notes. Bu genelde şey olabiliyor. Bankalarda evlerine haciz vesaire falan gittiğinde ya da görev sonlarında verilen rapor kağıtları onlara benziyor. Şimdi şuradan gitseymişiz eğer yukarıdan dönüşüp dolaşıp dönüşüp dolaşıp tekrar buraya gelecekmişiz muhtemelen. Ya bu gemiye bakmadan gitmek istemedim çünkü insan yapımı ender şeylerden bir tanesi burada olan. Parçalanmış konteynerlar. Üzerindeki o boyalar, boya kutuları daha doğrusu. Piyano bu arada çok güzel girdi arkadan. Küçük bir konteyner gemisiymiş belli ki. Bu kadar rahat başından sonuna geldiğimize göre. Burasıyla ilgili bir anısı yok mu ama merak etmiyor değilim. Şurada da bir tekne var. Oraya gidebiliyor muyum bilmiyorum ama. Kayaların arasından gidemiyorum. Şurada bir şey parlıyor. Uzakta bir şamandıra olabilir. Şurada çok küçük noktası gözüküyor ya da bir gemiden arta kalan bir şey de olabilir belki.
There must be a hole in the bottom of the boat.
Teknenin altında bir delik olmalı.
How else could new hermits have arrived?
Yeni keşişler nasıl gelirdi yoksa? Şimdi oyunun başında gördüğümüz sinyal kulesi, işaret kulesi, deniz feneri ya da her neyse sol tarafta kalıyor olsa gerek. İşaret kulesi en mantıklısı ya. Onun adını biz işaret kulesi koyalım.
Sol tarafa doğru çıkmaya çalışıyorum. Bu arada bunu inanın olabildiğince sakin bir şekilde yapıyor.
I had kidney stones and you visited me in the hospital.
Böbrek taşlarım var ve beni hastanede ziyaret ettin.
After the operation, when I was still half submerged in the anesthetic, your outline and your speech both blurred.
Cerrahi müdahaleden sonra anesteziden dolayı hala yarı uyumuş haldeyken hatların ve konuşmam bulanıklaştı.
Now my stones have grown into an island and made their escape, and you've been rendered opaque by the car of a drunk.
Taşlarım şimdi büyüdü, bir adaya dönüştü ve kaçtı. Sen de bir sarhoşun arabasıyla mat hale geldin. Mat hale gelmek. Öldü mü acaba? Oradan yakalattığı hissiyat o ama. Kuleye bayağı bir yaklaştık. Aa, burada bir ev var. Şurada da bir ahırımsı bir şey var. En azından artık şunu söyleyebiliriz. Burada daha önce birileri yaşıyormuş.
I've begun my ascent on the windless slope of the western side.
Şurayı muhtemelen bitki için kullanıyorlardı.
The setting sun was an inflamed eye squeezing shut against the light shone in by the doctors.
Batı taraftaki rüzgarsız yamaçta tırmanmaya başladım. Batan güneş, iltihaplanmış bir gözün doktorun tuttuğu ışığın parlamasıyla sıkıca kapanmasıydı.
My neck is aching from constantly craning my head up to track the light of the aerial.
Antenin ışığına bakmak için başımı kaldırmaktan boynum ağrıyor.
I must look downwards, follow the path under the island to a new beginning.
Aşağı bakmalıyım. Adanın altındaki yolu takip edip yeni bir başlangıca gitmeliyim. Evet, burası muhtemelen daha önce bir ahırmış. Belki de burada bir hayvana müdahale edildi ya da belki de bunu şuradaki parçalarla kendimize biz yaptık. Adanın büyüklüğüne baksanıza. O ses ne? Değişik. İşaret kulesi muhtemelen bizim yolumuzu gösteren şey gerçekten.
The bothy was constructed originally in the early 1700s.
Baraka aslen 1070'lerin başında kurulmuştu.
By then, shepherding had formalized into a career.
1700'lerin pardon. O zamanlar çobanlık resmi bir kariyerdi.
The first habitual shepherd was a man called Jakobson, from a lineage of migratory Scandinavians.
İlk gedikli çoban Jacobson adında bir adamdı. Göçmen bir İskandinav soyundandı. Yerliler tarafından kibar bir adam olarak tanınmazdı.
He was not considered a man of breeding by the mainlanders.
Buraya her yaz gelir, barakayı kurar, sonunda mülk sahibi olmanın bir eş ve nesil getireceğini umardı.
He came here every summer whilst building the bothy, hoping eventually that becoming a man of property would secure him a wife and a lineage.
Donnelly bunun olmadığını kaydediyor. Huzursuz keçilerinden bir hastalık kapmış ve barakayı tamamladıktan 2 yıl sonra ölmüş.
Donnelly caught that it did not. He caught some disease from his malcontented goats and died 2 years after completing it.
Onun için faleze beyaz çizgiler çizecek biri de yokmuş. Faleze beyaz çizgiler.
There's no one to carve white lines into the cliff for him either.
Çizgi çizmek, falez. Ölen insanlar için bir yere çizgi mi attı acaba? Hayatta kalanlar için. Duvarda yine boyanmış bir formül. Şurayı merak ediyorum asıl. Bir şey çıkmasını ümit ediyorum.
Kapısı açık, kapısı açık, kapısı açık. Evet.
Inventory. A trestle table with spread wallpaper on in our first home.
Envanter. İlk evimizde duvar kağıdı koyduğumuz bir sahpal resim tahtası, katlanır bir sandalye, göle kamp eşyası getirdiğin için sana gülmüştüm.
A folding chair, I laughed at you for bringing camping on the lakes. I was uncomfortable later and you laughed then. This diary, the bed with the broken springs.
Sonra rahat edemeyince sen bana gülmüştün.
Once asleep you have to remember not to dream.
Bugün de yayları kırık yatak uyurken rüya görmem gerektiğini hatırlamalısın.
Change of clothes, Donnelly's book, stolen from Edinburgh Library on the way here.
Temiz giysiler, Donnelly'nin kitabı, buraya gelirken Edinburgh'un kütüphanesinden çalındı.
I will burn them all on the last morning and make an aerial of my own.
Hepsini son sabah yakacağım ve kendi antenimi yapacağım. Donnelly'nin kitabı bu mudur acaba? Böbrek taşı için çekilmiş bir film mi? Bazı kitaplar var. Evet, burası bize ait olabilir. Bavul, yatak, kahve fincanı, aynı kitaptan bir tane daha. Bol bol konserve. Hey, nereden çıktın sen? Şurası neresi? Mağara girişi var şurada bir tane. Oraya giden bir yol var mı acaba? Yukarıdan gitsem, dönsem. Yol şu an beni aşağı götürüyor. O ne diyorsa ona uymak lazım. <laughs> Şu ana kadar bizi yanıltmadı. Bir şeyler bulmamızı sağladı ve hani hiç neredeyim, nereye gideceğim, yönüm neresi hissi yaşamadık. Bir şekilde takip ettiriyor kendini. Ve sanki hava biraz daha kararmış gibi hissediyorum ama oyunda hiçbir değişiklik olmayışı. Acaba ben mi öyle kuruyorum diye düşünüyorum.
Jakobson's ribcage, they told Donnelly, was deformed, the result of some birth defect or perhaps a traumatic injury as a child.
Donnelly'e demişler ki Jacobson'ın göğüs kafesi deforme olmuş. Bu bir doğum kusurunun ya da çocukken travmatik bir hasarın sonucu olabilir.
Brittle and overblown it was, and desperately light.
Kırılgan solmuş ve son derece hafifmiş. Belki de kırılan kalbini tutmayan buydu.
Perhaps it was this that finally did for him, unable to contain the shattering of his heart.
Yarı ağırlıkta iskeleti çıkartılmış bir destek. Hatalı ve kireçli bir deniz kuşu.
In half-light, his skeleton a discarded prop, a false and calcified seabird.
Deniz kuşu. Bir destek. Doldurulmuş bir hayvanı anımsattı bir an. Belki de kalbinin kırık olmasının nedeni buydu.
They found Jakobson in early spring.
Şöyle söyleyeyim, söylemeyeyim.
The thaw had only just come.
<laughs> Jacobson'ın
Even though he'd been dead nearly 7 months, his body had been frozen right down to the nerves and had not even begun to decompose.
ilkbaharın başında buldular. Buzlar daha yeni eriyordu. 7 aydır ölü olmasına rağmen vücudu sinirlerine kadar donmuştu ve çürümeye başlamamıştı.
All around him small flowers were reaching for the weak sun.
Etrafında güneşe uzanan küçük çiçekler vardı. Keçiler çobansız bir yaşama alışmıştı ve vadide özgürce otlanıyorlardı.
The goats had adjusted happily to life without a shepherd and were grazing freely about the valley.
Donald diyor ki cesedi korkuyla iğrenerek kuyuya atmışlar.
Donnelly reports they hurled the body in fear and disgust down the shaft.
Ama ben bu hikayeyi desteklemiyorum.
But I cannot corroborate this story.
Yine bir geminin iç iskeleti. Çok uzun zamandır burada olsa gerek diye düşünüyorum. Demek Jacobson çobanmış. Pardon. Pardon beyefendi.
Climbing down to the caves, I slipped and fell and have injured my leg.
Mağaralara doğru inerken kaydım.
I think the femur is broken.
Düştüm ve bacağımı yaraladım. Galiba uyluk kemiğim kırıldı.
It is clearly infected.
Belli ki enfekte olmuş.
The skin has turned a bright, tight pink, and the pain is crashing in on waves, winter tides against my shoreline, drowning out the ache of my stones.
Deri açık bir pembeye döndü ve acı dalgalar halinde vuruyor. Kış kıyı şeridime gelip gidiyor. Taşlarımın ağırlığının sesini bastırıyor. Dinlenmek için barakaya dönmeye çabaladım ama kesinleşti ki bunun biteceği tek bir yol var.
I struggled back to the bothy to rest, but it has become clear that there is only one way this is likely to end.
Troll teknesinden tedarik ettiğim tıbbi malzeme birden amacını buldu.
The medical supplies I looted from the trawler have suddenly found their purpose.
Son tırmanışım için beni ayık tutacak.
They will keep me lucid for my final ascent.
Aa, şu an sakat haldeyiz ve muhtemelen öleceğiz. Enfeksiyondan ya da başka bir şeyden. O zaman mağara, biz geliyoruz. Mağaranın içerisinden bir tırmanış yaşayacağız herhalde. Tırmanış dediğine göre. Aa, buraya daha önce gelmişiz. Mum koymuşuz buraya. Bir saniye. Biraz önce tırmanış demiştik ama. Arkadaşlar 3. bölümün adının mağaralar olduğunu hatırlayaraktan muhtemelen 2. bölümün burada sonuna geldik diye düşünüyorum. Böyle değilse devam ederim ama böyleyse bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın. Hepiniz hoşça kalın.